Kekemeliğin nedenleri ebeveynler kadar araştırmacıların da aslında merak ettiği bir soru. Zira kekemeliğin nedenleri henüz ortaya konmuş ve anlaşılmış değil. Basit bir şekilde ifade etmek gerekirse kekemeliğin nedenini halen bilmiyoruz. Bu konuda araştırmacılar çeşitli araştırmalar yapıyorlar, ortaya atılan kuramlar var. Fakat bunların hiçbiri kekemelik konusunda henüz tam bir uzlaşı sağlamış değil ve kekemeliğin nedenini tam olarak açıklamakta yeterli değil. Sanılanın aksine kekemelik bir psikolojik olay, korku vesaire gibi bir öyküyle beraber başlamıyor. Fakat bu olaylar kekemeli olan kişilerin kekemeliğini tetiklemekte ya da kekemeliğinin şiddetliğini arttırmakta etkili olabiliyor. Son dönemde yapılan çalışmalar kekemeliğin nörofizyolojik boyutları üzerine daha çok yoğunlaşıyor. Beyinle ilgili yapılan araştırmalarda kekemelik semptomları görülmeden önce ya da görüldüğü sırada kişilerin beyin aktivitelerinin ciddi şekilde farklılıkları olduğu ortaya konmuş durumda. Fakat tüm bu araştırmalar halen kekemeliğin nedenini anlamamız konusunda bize yeterli sonucu vermiyor.